Gökhan hoş geldin.
Hoş buldum.
Ayağının tozuyla ben ilk defa böyle bir bölüm çekiyoruz. İstanbul'dan gelip direkt kayda. <laughs>
<laughs> Evet, biraz öyle oldu.
Bu İstanbul'dan sırf bu kayıt için gelmiş olman senin akıl sağlığının aslında yerinde olmadığını da biraz...
<laughs> Biz girişimcilerde biraz öyle oluyor evet.
<laughs> İşte aynen ben de o konuya gelecektim.
<laughs>
Şimdi senin çok kaba tabirle iki tane kapanmış veya işte senin fişini çektiğin eski girişimin var iki bin on üçten bu yana.
Evet.
Şu anda aktif devam eden üç tane var.
Evet, doğru.
beş girişim birden yaptın hayatında işte son on senede. Bence bu ilginç bir hikaye. İstersen önce bunu konuşalım.
Tabii.
Bir iki bin on üçten başlayalım istersen.
Aslında şöyle, e, ben üniversite döneminde başladım.
Çok hızlı.
E, Yaşar Üniversitesi mezunuyum. Yaşar Üniversitesi'nde de işte bazı arkadaşlarımın kurduğu bir yazılım mühendisi mezunuyum.
Bilgisayar mühendisliği değil mi? Ha, yazılım.
E, kendi kurdukları aslında o zaman iki bin on üçte bir startupları vardı.
Hı hı.
E, iPhone'da uygulama yapıyorlardı. Düşün yani iOS üç yeni çıkmış. Kimse iPhone'un ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
Yani, yani yanlış zamanda kurulabilecek en büyük <laughs> yanlışlık <laughs> iPhone'a outsource iş yapıyoruz. Öyle bir dönemde onların yanında başladım. Çünkü benim en büyük hayalim de iPhone'a uygulama geliştirmekti. Ee, onların yanında staja başladım. Ee, ve işte ufak ufak bir şeyler yapmaya başladık orada. İşte belediyelere app'ler yapılıyor gibi gibi.
Onların yanında değil, arkadaşların mı? Onlar da mı öğrenci?
Arkadaşlarım yanında aynen orada staj yapıyorum. Onlar aslında iki tanesi mezun.
Ha, okey.
Ee, ben yanlarında onları tanıdığım için tabii tabii e, onların yanında staj yapıyorum ben.
Yani iki üç yaş büyük senden. Tamam. Okey.
Okula gidiyorum sabah. Çıkıyorum öğleden sonra işe gidiyorum. Böyle bir hayat döngüsü.
Okey.
Ee, daha sonra oradan e, işte ufak ufak böyle işler alıyorum falan, çok hoşuma gidiyor. E, ufak cüzi miktarda para kazanıyorum. Benim için e, aslında şöyle, ben o zaman otopark park ediyordum arabayı.
O zaman ama sana çok geliyordur o.
Arabayla gidiyordum. <laughs> Yani aldığım para otopark bedelini karşılamıyordu aslında. <laughs> Sadece benim e, çok hoşuma gittiği için ve kendimi geliştirdiğim için gidiyordum.
Bu arada bunu birkaç videoda çok bahsi geçti. İşte öğrenciyken çalışma, işte gerekirse para almadan kendinizi geliştirin falan. Yorumlarda bayağı linç geliyor bu konuya da.
Ya ben aslında para almadan çalışmayı okeydim.
<laughs>
Onlar zorla verdiler. Ee,
Aynı yorumu birebir e, ben de yapıyorum. Yani bence insanlar kendini geliştirmek için ne gerekiyorsa yapması gerekiyor.
evet.
Gerekirse para almaması gerekiyor.
Evet.
Ama zaten düzgün şirketler iyiyse veriyor. Yani aynen.
Evet, öyle oluyor. Ya çünkü benim için çok önemliydi orada çalışıp kendimi geliştirmek. Çünkü iki bin on beşte mezun olacağım. Ve sıfır hani bir deneyimle bir yere girmem çok zor olacaktı. Ee, iki sene orada devam ettim. Hatta orada ufak bir oyun da yaptık. Ee, o zaman bir tane pizza, İzmirli bir pizza e, markasına satılmıştı. Ee, Funky Monkey adında bir <laughs> maymun oyunuydu.
Oyun.
Evet, ilk yaptığım oyun oydu o zaman.
Pizza dağıtan maymun falan mı?
Ee, pizza yiyen maymun.
Ha. <laughs>
<laughs> Öyle daha sonra iki bin on beşte mezun olduktan sonra kurumsal bir yerde işe girdim. Ee, ve oradaki aslında düzenin kurumsal hayatın bana çok uygun olmadığını gördüm.
Okey. Girişimci hikayesi başlıyor.
Ee, evet. E, aslında şöyle, bana verilen mesela bir senelik bir deadline oluyordu.
<laughs>
Ben onu iki ayda bitiriyordum. E, yapmam gereken işi.
Okey.
Ve hani karşılığında benim aldığım şeyin bir hani karşılığı olması lazım yani sabit bir geliriniz var. Ama hani bir senelik işi de iki ayda yaparsan hani en azından bir maaş bonus gibi bir şey olması gerekiyor bence.
Herhangi bir, evet.
Ee, onu alamayınca ben rahatsız oldum. Ve yani iki bin on üçte o arkadaşlarımın da e, zaten çevrem olduğu için ufak ufak outsource işler geliyordu bana. Yoğunluktan almıyordum.
E dedim neden hani bunları alıp ben bir firma kurmayayım? Ee, öyle bir deli cesaretiyle iki bin on altıda ben istifa edip ilk şirketimi kurdum. Ee, o zaman
Müşteri kitlen yoktu ama tek tük bir şeyler geldikten sonra, aa, okey.
tek tük outsource geliyordu. Hani Gökhan şunu şu kadar yapar mısın gibi.
Bir iki outsource, ha, çok ufak uyduruk işlere.
Çok ufak. Yani hani e, maaş ödeyemeyeceğim düzeyde. Kendimi geçindirecek düzeyde işler.
Tamam, okey. Ha. Maaşından daha az kazanacak düzeyde tabii.
Tabii tabii kesinlikle. Yani o zaman kredi falan ödüyorum. Araba almışım, cesaret etmişim.
Çok ha, eksiye gidiyorsun yani.
Ee, hani o zaman eksiye gidiyorum tabii canım. Yani kredi kartları falan eksiye gidiyor. Daha sonra öyle birinci müşteri, ikinci müşteri falan yapınca e, memnun kaldılar. İşte iş sayısı artmaya başladı. İşte e, bir kişiyi aldım yanıma. E, o zaman üniversitedeki sınıf arkadaşımdı.
Yetişemeyince tabii. Ha.
Onunla beraber çalışmaya başladık. O benimle çalışmaya başladı o zaman. Daha sonra böyle artık ufak ufak network'te genişlemeye başlayınca işler artmaya başladı. E, fakat sayımız dörde gelince e, bizim benim için sıkıntılar başlamaya başladı o noktada, öyle söyleyeyim.
Ben de beş diyorum.
E, benim dörtte oldu.
<laughs>
<laughs> Çünkü şöyle bir ya da iki müşteriniz var zaten.
Evet.
E, ve onlara da şöyle oluyor. Abi, Perşembe günü ödeme yapar mısın? Yaparız. Ve Perşembe günü ödeme gelmiyor. Şimdi gelmediği zaman sizin zaten ödemeniz gereken bir maaş var. Bir kira var. Ve ödeyemiyorsunuz. Hani o hayattaki en büyük stres aslında bir girişim için.
Ben uykusuz geceler diyorum. Eşim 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 ayın sonunun yaklaştığını benim tavrımdan anlıyordu.
Uykusuz geceler, anksiyete, stres. Evet.
Ayın yirmisi geçti herhalde falan diyordu.
İçine kapanma, sessizlik.
<laughs> Kara kara.
<laughs> Ya bu çok fazla oldu. Ya onu aslında hani o girişimde o onunla bir savaşmanız lazım. Hani orada pes edip yeniden işe girdiğiniz noktada zaten o olmuyor. Bir kere o stresle arkadaş olmanız lazım. Ee, aynen.
Çok güzel bir cümle. Stresli arkadaş olmak.
O noktayı geçtikten sonra e, burada Viti Commerce var. E, e-makine. E, onlarla işte ilişkim artmaya başladı. Aslında onlar o nokta benim hayatımı değiştiren ikinci nokta oldu. Hani stajım oradaki o noktaya bağlanacak zaten.
Hı hı.
İkinci noktada benim Viti Commerce e-makine oldu. E, onlardan çok büyük işler almaya başladım. E, onlara outsource çalışıyordum. S A P ve Salesforce'da çok büyük markalara e, altyapı kuruyorlar e-ticarette. E, o zaman güvendiler bana eski işlerimden falan da dolayı da.
Aslında müşteri onlara işi veriyor.
Tabii.
Onlar da taşeron olarak sana iş veriyor aslında.
Aynen öyle.
Ha, çok yaygın bir şey bu.
Onlarla bir aslında sözleşmemiz vardı e, ve beraber çalışıyorduk.
Ha okey, süper. Sözleşme de olduğu için garantisi de var.
Sözleşme de var tabii, aynen. Orada yani şeyimiz de var.
Harika.
Aslında ben onların elemanı gibiydim.
Peki burada çok e, klişe, sevdiğim bir soru. Benim için klişe yani. E, ne kadar tesadüfi oldu bu iş? Yani şans eseri mi onlarla?
Aslında şöyle, ben her ay şöyle diyorum ya, bu ay batarım herhalde. <laughs> Yani ve o ay bir şekilde bir hafta kala,
<laughs> Kendimi görüyorum. Biz ekipte sürekli bu espri yapıyorum ben. Bu ayda batmadık arkadaşlar diye ay sonu.
aynen. Ve bir hafta kala e, bir şey oluyor ve yeni iş geliyor ya da o ödeme yatıyor. E, bu aslında çok uzun süre devam etti ve e, biraz şans da var bu işin içinde ama biraz tabii orada benim çabalamam, benim sürekli o network'ü ayakta tutmam. Çünkü biz onlarla ta iki bin on dört iki bin on beşte bir iş yapmıştık.
Ee, ondan sonra iki üç sene boyunca bir daha hiç iş yapmadık ama o network'ü sürekli can tutmanız lazım. Arada hani konuşmanız lazım, aramanız lazım. Abi nasılsın?
Ama bu böyle hani yalandan yapılacak bir şey değil ya. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Hani hep söylenir ya işte bu satışta müşteriyle aranı iyi tut falan. Hani anlaşılır yani yalandan yaparsan.
Evet.
Sen aslında biraz da öyle bir insan olman gerekiyor.
Ya biraz bende o şeytan tüyü var galiba. Hani iletişimde.
Olabilir. Ya da gerçekten istiyor olman gerekiyor. Yani insanlarla ilişkiyi koparmamayı.
Evet.
Evet.
O iletişimi koparmadık ve daha sonra yine kara kara düşündüğüm bir gecede, ismini de vereyim, Anıl abi, çok severim. <laughs> Telefon geldi, Anıl abi aradı. Gökhan dedi böyle böyle bir iş var. Yani iş Dubai'nin, yani MENA'nın en büyük e, hypermarketi. O zaman o işi alarak işte V T ile bizim şeyimiz başladı. Daha sonra sürekli aslında o noktadan sonra hayatımın değiştiği noktalardan biri oluyor aslında. Sürekli üstüne koya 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 artmaya başladı.
Aslında tesadüf yok yani burada.
Evet. Üstüne koyarak artmaya başladı. Çok büyük işler yapmaya başladık. Çok büyük markalarla çalışmaya başladık. İşte yaptığımız toplantıların artık şeyleri değişmeye başladı. Hani ufak bir outsource firmaya iş yaparken artık böyle çok büyük markaların C T O'suyla, C E O'suyla toplantıya girmeye başlıyorsun.
Tabii. Hı hı.
Şeyhlerle toplantıya girmeye başlıyorsun belli bir noktada. <laughs>
<laughs> Böyle şeyle geliyor mu? Bir işte ne o bond çanta, masa, para.
Genelde çok göremiyorsunuz onları.
Aa.
O özel beyaz parlayan elbisesiyle yürüyor ve yani böyle gözleriniz büyüyor yürürken.
<laughs> Yok. <laughs>
Ee, onların sayısı artmaya başladı. Daha sonra hızlı hızlı geçiyorum ama aradan çok büyük şeyler de var.
Ha, öyle yapalım.
İşte atıyorum seslenen kitabı yaptık, Storytel oldu, işte fal uygulamaları yaptık, exitler oldu falan. Bir sürü şey hikaye var arada.
Yani bir sürü büyük iş yaptınız bir anda aslında yani taşeron olarak.
Ee, bir sürü aslında macera var arada. Aslında evet. İşte iki bin on yedide bir Paris'te Ford etkinliği var. Orada ikinci olmamız var. Orada arada bir minor diye artık benim için onlar artık minor konular kalıyor arada.
Arada bir de ödül aldık falan.
Bir de ödül almış olduk orada.
<laughs> Ama bunların hepsini aslında başka bir firmaya verilmiş işin taşeronu olarak yapıyorsun gibi mi?
Ee,
Yani Storytel yapıyorsun ama senin ürünün değil.
şimdi şöyle, o onlar aslında benim kendi bulduğum.
Yani birine yapıyorsun.
O benim ürünüm değil tabii ama outsource yapıyorum aynen.
Ha, aynen.
Ama onlara direkt kontağı ben bu sağlıyorum o noktada.
Hı hı.
Tamam. Daha sonra iki bin yirminin artık böyle sonlarına doğru e-makine tarafı exit etti EPAM'a. Exit'ten sonra artık ben outsource da çok yorucu. Yani biliyorsun stresi çok yüksek ve çünkü yani ekip scale oldukça aslında stres daha da büyüyor çünkü on altı kişiye ulaşmıştı.
En son kaç kişiye ulaşmıştı outsource iş yaptığın ekip? Nasıl bir yapı vardı?
Sadece mobile developer ve Q A'lerden oluşan bir ekip.
on altı developer peki o kadar mı?
Evet. Evet.
Proje yönetimi?
Çünkü onlar e-makine ve e-commerce tarafında.
Ha o sadece developer ekibi.
Sadece developer ekibi.
on altı kişi bence çokmuş.
Evet, yani şöyle oluyor şimdi ekip scale oldukça mesela sekiz ay sürecek bir proje var.
Birbirine girer o insanlar ya.
Çok girmiyordu çünkü projeler ayrı ayrı ya. Mesela dördü bir yere, bir yere bakıyor, beşi bir yere bakıyor gibi.
Okey. Ha okey tamam. Proje ekipleri dört beş kişi ise o ha tamam.
Proje ekipleri dört beş kişilik oluyordu. iki iOS, iki Android gibi.
Tamam.
Native yazıyorduk.
Ben de şey zannettim, bir proje geliyor on altı kişi aynı projede orada kan çıkar yani.
Ha yok. Evet, dörtte bile çıktı oluyor.
Okey. Ha tabii canım.
<laughs> Daha sonra çünkü şey oluyor yani on altı kişisin ama on altı kişi dört proje yapabiliyor. sekiz ay bir süren var, dokuz ay bir süren var. dokuzuncu ayın bitiminde senin yeni bir müşteri bulman lazım. O da yeni müşteri gelmezse ya adam boş yatacak. Onun stresi de çok yoğun yani.
Evet. Bir de on altı kişi benim en En üzüldüğüm şey buydu işte. Yani outsource iş yaparken. Hala yapıyoruz gerçi de daha farklı bir klasmanda diyelim. Yani on altı kişiyi besliyorsun. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kazandık, kazandık. Sonra o iki ay boşluk olursa aynı para gidiyor.
Gitti.
Zaten bütün kazancın gidiyor. Dolayısıyla hiç bo- hiç boşluk, fire vermemen gerekiyor.
Evet. Yani bizim hiç boşluk vermeyip zarar ettiğimiz de oldu. Mesela hani sekiz ay estimation vermişiz.
Tabii.
on dört ay sürmüş. Zararına yapmışız gibi işler de oluyor. Yani o stresi artık yaşamadığım, yaşamak istemediğim için hep hayalimdi yani ilk üniversitede mezun olduktan beri yaşadım, evet.
beş sene yaşamışsın ama o stresi. Yani.
<laughs> Yani böyle genç gözüküyorum ama ruhen çöktüm.
Güzel.
<laughs> otuz iki yaşındayım ama yani bedenen kırk beş falan, içim çürüdü yani.
<laughs> İçim çürüdü. <laughs>
Kendi ürünlerimi yapmak istiyordum. İşte o noktada da staj milestone'u geliyor burada.
Hmm.
Stajda o zaman beraber onların staj firmasında staj yaptığım arkadaşımla iki bin yirmide ortak olarak o zaman onunla beraber.
Bağlantıyı koparmadığın arkadaşınla tabii ki.
Onunla hep arkadaşlık zaten arada.
Ha, tamam, okey.
Hep görüşüyorduk. Hani konuştuk. O da o zaman arada kendi onun da girişimleri var arada öncesinde denediği. Hatta büyük isimler var.
Güzelmiş.
Ee, exitleri falan var. Dedik hani beraber bir şeyler yapalım mı? Ee, ve yapalım noktasında işte biz Kitso adında bir çocuk uygulamasına başladık. İlk ürünümüz aslında o.
Güzelmiş.
Ee, hedefimiz de şey, çocuklara pedagojik olarak reklam izletmeden doğru yaş grubuna doğru kitle izleyici şeyi vererek içeriği çocuğun gelişimini aslında e, şey yapmak, nasıl diyeyim, e, yanlış bir şekilde e, içerik almaması demek. Çünkü çocuğun belli bir yaşa kadar görsel izlememesi lazım.
Yani çocuk bir şey izlesin telefonda ama ha aynen.
Onlar yanlış mesela. Yeni çocuğu doğmuş çocuğun önüne YouTube koyarlar ya.
Evet.
Bu yanlış. Yani atıyorum e, evet.
Yok, benim de şu an beş yaşında kızım var. En büyük problemimiz bu yani. İnsanlar YouTube izlesin, izlemesin. Niye YouTube izliyor yani? <laughs>
Önüne yanlış bir reklam çıkabilir. İşte yanlış bir şey yönlenebilir.
Evet.
Bu olmasın diye o zaman biz işte psikologlarla çalışıyoruz, pedagoglarla çalışıyoruz.
Çok çok ulvi bir projeymiş.
Metin yazarlarıyla çalışıyoruz. İnanılmaz içerikler. dört yüz tane hikaye yazdırdık. Bu dört yüz hikayenin hem İngilizcesi var hem Türkçesi var. İçeride oyunlar var. Çocuklara özel, yaş grubuna özel. Ve bunu monetize etmeye çalışıyoruz. İçeriği kullanıcı almaya çalışıyoruz.
Yani burada e, daha hikaye bitmedi ama üçüncü girişime geldik. Bence ibretlik bir sadece özet olsun diye, böyle sonsuza kadar konuşmayayım diye e, bir özet yapayım istiyorum. Birincisi, sen girişimci olmak istiyorsun. Bu belli. Zaten kurumsal bir yere girer girmez duvara çarpar gibi çarpıyorsun.
Evet.
Kendin bir şeylere başlıyorsun. İyi kötü bir ekip büyütüyorsun on beş on altı kişiye. Aslında kağıt üzerinde başarılı ama klasik ben girişimcilerde olduğunu düşündüğüm bir şey var. Yani tamamen kendi istediğini biliyoruz biz. Ya da bilmiyoruz, onu arıyoruz ya. Okey, aradığım bu da değilmiş deyip, değil mi? Outsource.
Evet.
O da bir birinin isteği olabilir bu arada. Ben de bir noktada onu fark etmiştim. Ben elli yaşıma kadar bunu yapamam diye fark ettiğim an ürün yapmaya yöneldim mesela.
Evet.
Yani okey, aradığım kurumsal değilmiş, o zaman girişimci olayım. Aradığım bu değilmiş, o zaman ürün geliştireyim. Bunlar klasik girişimci refleksleri, duygusal.
Evet.
Ama çocuk uygulamasında da baktın getirmiyor, fişi çekmişsin yani. Orada da o kadar, orada da duygusal olmamak gerekiyor.
Evet. Tabii fiş çekme noktasında yani bir yerde durmanız gerekiyor.
Acımamak gerekiyor yani, evet.
Acımamanız gerekiyor. Ondan sonra e, İstanbul'da Bizim aslında yakından görüştüğümüz bir holding var. Altında çok fazla kırılımı var. Onların hep bir oyuna girme isteği vardı. S L, evet, oyun sektörüne girme istekleri vardı.
Oyun sektörüne.
S L Plus Holding. Sahibiyle de aslında e, samimi olarak görüşüyorduk o dönemde. Hani oyuna girmek istemesi ve benim oyun sektörünü bilmemem.
Sene kaç bu arada?
iki bin yirmi iki.
yirmi iki. Ha, oyun sektörünün artık tamam.
Evet ama biz iki bin yirmiden beri aslında tanışıyoruz. O arada bir iki sene bir tanışıklık var.
Yok yok hani oyuna girmek isteme deyince ben de şimdi tamam oyun sektörünün artık kıymetinin anlaşıldığı zamanlar artık.
Evet evet. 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 Daha sonra işte arkada bir yazılım background'ı var. App'ler, işte outsource'lar falan ama oyun için bambaşka bir dünya. Hani oyunun monetize'ı, oyunun yapılması, oyunun içinde kendi kırılımları. Ee, daha sonra hani yapar mıyız, yapamaz mıyız? Ee, onlar dedi yaparsın, yaparız, girelim. Ee, bir seed yatırım aldık oradan. Ve seed yatırımı alarak Leke Games'i kurmuş olduk.
Güzel.
Tamam dedi, gayet makul ve başladı.
Bu arada şimdi o outsource yaptığın şirketi kapattınız.
Evet, aslında exit olmuş oldu orası.
Çocuklar için bir app yapacak bir şirket kurdunuz.
Evet.
Yeni bir ürün yaptınız. Sonra birileri geldi, hadi beraber oyun yapalım, parayı masaya koydu. Çok güzel, onu da açtık. Yani şu an paralelde iki tane yürüyen iş var. Bir tane de askıda devam eden iş var.
Evet.
Doymuyor yani girişimci doymuyor burada.
Evet. Daha sonra e, geliyor, son bir tane daha geliyor.
<laughs> Daha sonra hala geliyor.
E, biz artık S L Plus'la hem zaten yakınlığımız da vardı. İş yapmaya da başlayınca bu senenin ortalarında, hatta başlarında diyeyim, bir yapay zeka furyası başladı. Şimdi app yapan bir sürü firma var ama bunun altyapısını sunan, e, arka tarafta teknolojisini geliştiren çok az firma var. Yine S L Plus'la beraber bir projelendirdik. Dedik biz böyle bir işe girmek istiyoruz. Dünyada üçüncü aslında kurulan yaptığımız iş öyle bir iş. Bunun detayını ben çok hakim değilim. Ben sadece hani ortaklarından birisiyim ama teknolojiye
A I teknoloji şirketi mi? Tam olarak yani böyle an, anneanne, anneannemin anlayacağı şekilde anneannem anlayacağı.
Vairo A I diye geçiyor. Vairo A I bu, e, Vairo şunu sağlıyor. E, yapay zeka altyapısı, yapay zeka cihaz üretimi ve son kullanıcıya app hizmeti veren üç aslında başlık altında özetleyebileceğimiz bir firma.
Okey. Yani yapay zeka kullanarak oh, tamam.
E, bunun detaylarına da daha sonra e, girmeyelim.
Çok detay evet. Şu an girişimcilik hikayesine devam edelim.
Aynen.
Evet. Peki en en sevdiğim sorulardan biri. Şimdi neden sürekli yeni bir işe giriyorsun?
Aslında e, neden giriyorum? Çünkü bazen cevabını ben kendime de veremiyorum ama artık bu kendi içimde bir fırsat yaratmam mı, görmem mi? Neden diye sorsan belki ben de cevap veremeyebilirim şu anda, bilmiyorum. Yani ama ben bunu yapabilirim diyorum. Yani biz bunu yapabiliriz. Çünkü artık belli bir deneyim var. Ortada da belli bir fırsat var. Biraz aslında doyumsuz olmak gerekiyor bence bu noktada. Bir başarı istiyorsanız biraz doyumsuz olmanız lazım. Çünkü şu oluyor yani atıyorum ben X bir miktar kazanayım, bana yeter. O zaman o istediğiniz success story gelmiyor. Parasında da değilim aslında. Ben, benim şey çok tatmin ediyor. Bir success story.
Aslında sen daha fazlasını istediğin için değil ama ileri gitmek için daha fazlasını hedeflemen gerektiği için.
Evet. Evet.
Çok kitabı bir arkadaşıma hediye ettiğim için şu an adını hatırlayamadım.
Ee, biraz öyle.
<laughs> ee, ama işte small business, yani küçük şirket kurmayla alakalı çok klasik bir kitap. otuz yıllık. İşte ben otuz, otuzuncu yıl edition'da mı ne almıştım? Ee, Amerikalı bir abimizin yazdığı.
Orada şey diyor işte Starbucks örnek veriyor, McDonald's örnek veriyor tabii seksenlerde doksanlardaki kitap olduğu için. Diyor ki kapitalist düzende ben artık oldum, çok iyiyim, memnunum halimden dememeli hiçbir business owner.
Kesinlikle.
Çünkü diyor kapitalist düzen seni ya yukarı götürür ya aşağı götürür. Sen oldum diyorsan demek ki aşağıya gideceksin.
Evet.
O yüzden her zaman yukarıyı hedeflemelisin ki en kötü ihtimalle aynı kalasın. Yani şey diyor, <laughs> halinden memnunsan bile büyümeyi hedeflemelisin.
Evet, doğru.
<laughs> Yani iyi ihtimalle büyürsün, kötü ihtimalle de en azından memnun kaldın, olduğun yerde kalırsın.
Katılıyorum.
Sen de benzer bir şey söyledin. Yani aslında bir iş kuruyorsun, memnunsun ama hadi bir fazlasını, işte yeni bir iş, hadi bir de A I çıkmış, ne yapalım?
Evet.
Böyle bir refleks yani, değil mi?
Kesinlikle evet, doğru.
Harika.